Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Ee, şu anda Pire'deyiz. Pire'nin deniz gören e, bir dairesi burası. Deniz şurada ve şurada. Ee, bulunduğumuz daire üçüncü katta. Ee, otoparkı var. seksen sekiz metrekare. Fiyatı üç yüz bin euro. Ve e, kiralanırsa bin euro civarında e, kira alır. Pire ile ilgili düşüncelerimi biliyorsunuz. E, buraya geldim çünkü deniz manzarası var. Bazı müşterilerimiz deniz görmek istiyor. E, burası deniz görüyor. E, gelin biraz evi gezelim. Şu anda balkondayız. Geniş bir balkonu var. Burası e, keyifli bir yer. Şuradan, e, şuradan denizi görüyoruz. Ve şuradan, şuradan, şurada yeni bir daire yapılıyor. Onu da soralım bakalım nedir? Burası e, giriş ve oturma odası. E, mutfak şöyle kurgulanmış. E, beş altı sene önce yapılmış gibi gözüküyor. Toparlanması gerekir mi? Eğer kendiniz oturacaksanız toparlarsınız. Eğer kiraya vermek istiyorsanız bu şekilde kiraya verilebilir. Yunanistan'daki insanların standartları o kadar yüksek değil. Şimdi evin bu bölümünde banyo var. Banyo bizim eski diye telakki ettiğimiz banyolar ama tekrar söylüyorum, bu banyo bu Yunanistan'daki bir kiracı için okeydir. Şurada iki tane oda var. Burası bir yatak odası. Dolapları var. Balkona bakıyor. Şu yan tarafta bir oda daha var. Bu daha büyükçe. Tam arkada da şurada ufak bir çocuk odası var. Bu muhtemelen balkondu. Balkon olarak e, kullanmadılar. Burasını kapattılar. Muhtemelen e, gerekli işlemleri de yapmışlardır. Burası seksen sekiz metrekare, üç yüz bin euro. bin euro da kira getirir. Garajı var. Çok önemli. Çok önemli. Onun dışında başka bir şey yok. Yani Pire'deki fiyatlar bunlar. Tekrar söylüyorum. Pire ile ilgili fikirlerimi biliyorsunuz. Gereken her şeyi söylüyorum. Vicdanım rahat. Pire isteyenler gerçeği biliyorlar. Benim de artık bundan sonra vicdanım rahat. Her, her şeyi olduğu gibi söylüyorum. Bundan daha gerçekçi bilgi veren vardır, mutlaka vardır. Yunanistan'daki en dürüst emlakçı biz değiliz. Ama genelde insanlar işimizi bitirelim, komisyonumuzu alalım tarzında yaklaşıyorlar. Durum bu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.